Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda Semih var ve şimdi takımımızda base'imizi koruyacak. Ve gel gel bak burada. Şimdi burayı koruyacaksın. Ben de gideceğim merkezden goldları alacağım. Bu haritada galiba ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Ve bol bol hemen şimdi goldlardan falan ne yapacağız abi? Upgrade'ler falan yapacağız. Koruma keskinlikler yapacağız. Ve burada köylüyü sol klikle açıyorsun. Haberin de olsun. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi hemen buradan gidelim. Hoppa, şöyle bir geldik abi. Burada demirler falan mı var? Demirler de varmış burada. Evet, demirler de var bir sürü. Buradan hemen geldik. Şöyle bir hemen geldik. Ve burası neresiymiş? Burası merkez. Değişik bir yer. Değişik bir harita. Güzel bir harita. Enteresan bir harita. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Siz de bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Şimdi bol bol upgrade'leri falan yapacağız. Derken birisi geldi. Derken birisi geldi. Derken birisi geldi. Aksiyona erken başladı Erşen. Aksiyon erken başladı Erşen. Ya. İşte böyle. Evet. Kırmızılar yan tarafımızda mıymış? Onlar hemen niye gelmiş ki acaba? Dur bakayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben hemen base'ime döneyim abi. Ben hemen base'ime döneyim. Bizim base'de kaç tane buradan var? Bundan bir sürü varmış ya. Tamam, güzel. Sen demir de alabilirsin Semih. Şunu yaptık. Şunu yaptık. Sonra geldik. Bunu yaptık. Güzel de oldu. Hemen şimdi şunlardan da aldık abi. Kazma da alalım biz. Bu kim? Ha, Semih'miş. Tamamdır. <laughs> Tamam, şöyle geldik. Şöyle geldik. Şöyle geldik. Güzel. Kazmayı da fullledik abi neredeyse. Çok da iyi oldu. Şimdi kılıçlarımızı falan fullleyeceğiz abi. Ondan sonra oynayacağız. Evet, ilk killimizi de aldık zaten. Hemen başlıyoruz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3, akşam 8, 2 tane canlı yayınımız var. Canlı yayınlarımıza mutlaka gelin arkadaşlar. Canlı yayınlarımız çok eğlenceli. Çok güzel oluyor. Hadi bakalım. Burası neresiymiş? Burası iron'ların olduğu nokta. Ya ben iron'ların olduğu noktaya gitmem ya herhalde. Çünkü bizim orada iron'lar var. Bizim oradaki iron'ları kullanırız biz. Bizim oradaki iron'ları kullanırız abi. Gayet de güzel olur bizim oradaki iron'larla birlikte oynarız abi. Güzel de olur. Let's go. Hemen şimdi buradan demirlerimizi alalım. Demirlerimizi aldıktan sonra da gidelim hemen evimize. Kaç oldu? 6 oldu. Buradan sarıları biz bir bitirirsek iyi olur aslında. Sarıları hemen biz bir bitirelim. 7 oldu, tamamdır. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle hemen gelelim. Hemen gelelim. Benim ben. <laughs> Korkma bu benim. Geldik abi. Buradan bunu yaptık. Buradan geldik şunu yaptık. Evet, kılıcımız iyidir şu anda. Hemen ardından geldik enchant konusuna. Enchant konusuna ne yapacağız abi? Buradan geldik bir tane koruma bir yaptık. Çok da güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan şu sarılara doğru biz bir gidelim. Sarıları bir alalım. Çünkü sarılar bayağı bir şey yapıyorlar diye gördüm. Böyle sağlam sağlam oynamaya niyetliler gibi görmüştüm.
Şöyle bir yavaştan gidelim. Ağırdan gidelim. Çok acele etmeye de gerek yok abi. Çok acele edersek sıkıntı çıkabilir. Merhabalar usta. Siz nasılsınız? İyi misiniz? İyi gördüm sizi. Şöyle bir geldik abi. Aldık burayı da. Burayı da aldık. Burayı da aldık. Çok da güzel oldu. Efsane oldu. Spawn ol. Oldun mu? Oldun spawn. Oldun spawn. Geldin abi buraya. Çok da iyi oldu. Sen de mi geldin? Sen de geldin. Sen de geldin. Harika. İşte böyle. Şimdi ne yaptık abi? Sarı takım elendi. Turkuaz takımlar falan hayatta. Morlar da bize doğru gelmeye niyetleniyor bu arada. Morlar da bize doğru gelmeye niyetleniyor. Turuncular da sensin. Tamam, gördüm şimdi. Arkanda mor var. Moru alabilirsin. Bu da bizim base'e dönebilirsin. Bizim base'e dön istiyorsan. Sıkıntı çıkmasın kardeşim. Bizim base'de problem çıkmasın. Sen bizim base'e dön. Sen bizim base'e dön kardeşim. Şöyle bir yapalım. Şunları da aldık abi. Çok da iyi oldu. Evet. Sen neden öyle bir şey yaptın? Gel bakayım bir. Gel bakayım şöyle bir gel. Tamamdır. Sizi bir gönderdik abi. Şöyle sen de bir gel kardeşim. Şöyle bir sen de bir gel. Sen de bir gel. Sen de bir gel. Evet, sen de bir geldin. Sen de şöyle bir alalım. Sen de şöyle bir alalım. Alamadık. Alamıyoruz. Alacağız ama yani. Alacağız da ne zaman alacağız kim bilir. Hoppa. Şöyle bir yapalım. Yes. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Semih, arkamdan adam getiriyorum. Arkamdan adam getiriyorum. Bir sürü üzerimde altın var. Arkamdan adam getiriyorum. Onu alırsın. Let's go. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Evet, morları bayağı bir yorduk abi. Ne yapıyoruz şimdi buradan? Upgrade konusunda setimizi yapamayız şimdi. Ama enchant konusunda koruma 2 yaparız. Keskinlik yaparız. Evet. Çok da iyi olur. Çok da güzel olur. Çok da efsane olur. Rejenerasyon iksiri vardı burada. Rejenerasyon iksiri bir altın alınıyormuş. Aldım abi onu. Tamamdır. Buradan ateş topları bol bol alınıyordu galiba. Morlar ne haber ya? Oo morlar, siz ne yaptınız? İki kişi buradasınız. Şöyle bir ben bir rejenerasyonu içeyim. Gelin bakayım, gelin gelin. Ha, siz bir gelin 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 gelin. Siz bir gelin bakayım şöyle bir gel gel gel. Buyur buyur gel gel. Gel buyur. Gel buyur gel buyur. Sen de gel, sen de gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Yo, öyle kaçma, gel gel. Ne oldu, nereye kaçıyorsun? Evet, şöyle morları ufaktan bitirmenin vakti geldi arkadaşlar. Morları bitirmenin vakti geldi. Şöyle morlara şuradan gitmenin vakti geldi. Şöyle morları bitirmenin vakti geldi. Merhaba morlar, merhaba pembeler. Nasılsınız, iyisiniz? İyi gördüm sizleri. Sizleri iyi gördüm. Sizleri şöyle çok iyi gördüm. Sizleri şöyle çok iyi gördüm. Sizi de şöyle aldım abi. Evet. Evet, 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 evet. Herkes boşluğa falan düşmüş. Çok iyi olmuş. Geldiniz mi? Geldiniz, buyurun. Buyurun, buyurun. Siz iyi vuruyorsunuz ya nedense. Siz gerçekten iyi vuruyorsunuz nedense yani. Siz iyi vuruyorsunuz. Hop hop, bir dakika dur. Şöyle geldik. Böyle geldik. Bir dakika dur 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 dur. Dur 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 dur. Şöyle yaptık. Şöyle geldik. Siz de böyle geldiniz. Siz de şöyle geldiniz. Şöyle geldiniz. Bir dakika dur. Şöyle bir kaçalım ufaktan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkamda insan var Semih.
Oba! Yes, burayı da kapattım. İşte bu, arkamda insan var. İşte bu. Çok değişik bir oyun oldu. 14 killimiz var şu anda. Hemen gelelim buradan. Setimizi de bir upgrade dedik abi. Buradan bir tane rejenerasyon da alabiliriz şimdi. Rejenerasyon da aldığımıza göre yolumuza devam edebiliriz. Huhu. Semih, 30 tane iron vereyim ben sana. Gel de. Bizim base'ini buraya bıraktım. Alırsın, şuraya bir sürü malzeme bıraktım. İki fırının oraya bıraktım ben. Bizim base'in orada. Vay be. Biz neyiz? Koruma 2'yiz. Keskinlik 1'iz. Şuradaki mor arkadaşımızı biz bir alalım. Mor arkadaşımız neredeymiş? Mor arkadaşımız burada değil. Mor arkadaşımız şurada. Orada AFK numarası yapıyordur muhtemelen. AFK numarası yapıyordur muhtemelen. Evet. İyi bir oyuncu, iyi bir oyuncu. İyi bir bedrock oyuncusu. Vurmayı falan biliyor. Tedirgin edici. Tedirgin edici. Evet evet. Evet, düştü. Pembe de iyi vuruyor galiba. <laughs> Pembe de iyi vuruyor galiba dedikten sonra. Pembe ne yaptı ya öyle? Ne yaptın? Kardeşim. Vurmayı bıraksan mı acaba? Vurmayı bıraksan mı acaba? Vurmayı bıraksan mı acaba? Yani vurmayı bıraksan mı acaba? <laughs> Abi bak, komik komik oyundan çıktı galiba. Evet, oyundan çıktı. Oraya kameram geliyor, görememiş olabilirsiniz ama. Evet, çok iyi oldu. Vay arkadaş, iyi güldük ya. Pembeli arkadaşlara biz bir gidelim o zaman. Pembeli arkadaşlara biz bir gidelim. Pembe arkadaşlarla biz bir kapışalım şöyle bir. Evet. Harika bir video. Süper video oluyor. Efsane bir video oluyor <laughs> derken. Abi siz ne yaptınız ya öyle? Evet, gelelim hemen şuradan şöyle. Bunları da böyle yaptık. Bunları da böyle yaptık. Şöyle bir geldik abi. Neredesin sen? Buradasın sen. Ben de buradayım. Sen de buradasın. Evet, buradayız abi. Süper. Süper. İşte bu. Hemen şimdi keskinliklerimizi de yükseltiyoruz. Korumalarımızı da yükseltiyoruz. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Koruma 4. Altınları ben alayım istiyorsan. Koruma 4. Keskinlik 4 olabiliriz. Yani efsane bir şey olabilir. Efsane bir şey olabilir derken 24 tane gold'la beraber geliyorum şimdi base'ime. Korumaları, keskinlikleri bayağı bir abartacağım. Bir tane de pearl alayım da bari. Sıkıntı olmasın çünkü. Pearl almazsak abi şöyle bir şey olabilir. Pearl almazsak bir düşüp keskinlikleri ve korumaları bir seviye aşağı düşürebiliriz. O sıkıntı olabilir. Enchant dedik. Koruma 3 dedik. Keskinlik dedik. Keskinlik 2 dedik. Oo, bir dakika, keskinlik 2'ye ne kadar istiyor? Bende 6 tane var. Keskinlik 2'ye 8 istiyor. 2 tane daha golden varsa ver de hemen buradan bir şey yapayım. Ya da dur ya, ben bir pearl alayım ya arkadaşlar. Ben geleyim pearl'ü buradan alalım. Ondan sonra buradan şöyle yapalım abi. Evet. Şöyle yapalım abi. Ondan sonra gelelim, ne yapalım biliyor musunuz?
Golden var mı? Ben Ender Pearl aldım bu arada. <laughs> Neyse sorun değil. Oradan gelelim. Bir tane daha Pearl alayım mı? Yok, bir tane daha Pearl almayayım. Ne yapayım biliyor musunuz? Şuradan bir geleyim. Rejenerasyon alayım. İki tane, bir tane de güç iksiri alayım. Çok da güzel olsun. Çünkü komşuya doğru gittiğimizde sıkıntı yaşamayalım abi. Evet ben gidiyorum. Buralar sana emanet Semih. Nereye gidiyorum ben biliyor musun? Şu anda turuncu biziz. Yeşil veya kırmızıya gideceğiz abi. Dur bakalım bir ne yapacağız. Evet turuncu biziz. Sen dön bizim base'e. Şöyle güç iksiri içtik. Rejenerasyon içtik. Şöyle rejenerasyonumuzu da içelim. Şöyle bir yapalım. Bir dakika dur. Ne yaptık ya? Biz Pearl'ü attık gittik ya. Pearl'ü gittik attık ya. Selamlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Oo. Oo. Hey hey hey. Dur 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 dur. Dur bakayım. Şöyle bir gel. Geldin. Geldin. Şöyle bir geldin. Evet. Dur. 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 Zorlandım. Kırmızı gelişmiş. Kırmızı gelişmiş. Zorlandık. O zaman ne yapıyoruz? Enchant diyoruz. Keskinlik 3 diyoruz. Keskinlik 4 için ne lazım bize? 21 artı 13. Yani 34 tane gold lazım. Bende kaç var? 2 tane var. Yani 32 tane şu anda bize gold lazım abi. 32 gold lazım. Keskinlik 4, koruma 4 için. Ondan sonra da son base'imize doğru gideriz zaten. Şimdi ne yapalım? Buradan koruma 4, keskinlik 4. Burası bitti. Setlerimizden de alacağımız şey kalmadı zaten. Setler full. Koruma keskinlik full. Haydi bakalım. Gidiyoruz şimdi. Nereye doğru? Yeşile doğru. Ben güç iksiri içsem buna bir tane kritik vursam bayılır bu arada galiba. Şu şekilde bir tane bak, bir tane bak. Bir tane vursam. Bir tane daha vursam gitti. Güç iksiriyle tek atarsın bu arada. Muhtemelen. Hadi Semih şuradan. Gel. Gel gel gel. Abi efsane ya. Evet şuradan bir yukarı çıkalım. Merhabalar. Oyundan çıkma ihtimaliniz var. Evet biliyorum. Üzülmeyin, üzülmeyin, üzülmeyin. Merhaba, üzülmeyin, üzülmeyin, geldim. İki vuruyorsun, iki vuruyorsun abi. Güç iksiri içsem tek atacağım. Merhabalar. Kır Semih. Ne yaptın ya öyle? <laughs> Semih yandın, yandın. Yandın, yandın. Yandın, yandın. Kaç kill aldık? 24 kill aldık ve oyunumuzu kazandık arkadaşlar. Efsane bir windi, süper bir windi. 24 kill, 4 tane de bed kırmışız arkadaşlar. Efsaneydi gerçekten, süper windi. Koruma 4, keskinlik 4 olduk. Her şeyi fullledik ve 24 kill ile süper bir win aldık. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım. Görüşürüz.